Kızlar merhaba. Ne sipariş vereceksiniz?
Seçim ortada. Bize en lezzetli sosisli sandviçleri verin.
Kolay. Hemen. Afiyet olsun kızlar.
Teşekkürler. Hepsi bu kadar mı? Evet, kesinlikle sosu az koymuş. Onu kendimiz almamız gerekecek. Ay, yanlışlıkla tabelayı düşürdüm.
Sorun değil, ben kaldırırım.
Bu arada sosisli sandviçlere en lezzetli sosu ekleyeceğiz.
Oo, siz hırsızlar. Nasıl da utanmıyorsunuz? Ya ben?
Evet, sen de. Ona kimin daha güçlü olduğunu gösterelim. <laughs> Bu aç gözlü kaba bunu hak etti. Gerekeni aldı. Aç gözlü olmamalıydı.
Ah, öyle mi? Kıyafetlerimi biraz değiştirmenin zamanı geldi. Hadi oynayalım.
Onun nesi var? Aa, palyaçolardan korkuyoruz.
Burada korkulacak bir şey yok. Sadece challenge sizi bekliyor. Tadam! Kate, düğmeyi ilk sen seçiyorsun.
Ne seçeceğimi bilmiyorum. Sarı dostça görünüyor. Bakalım. Yaşasın, kurabiyeleri severim.
Mükemmel seçim. Kate, büyük bir kutu lezzetli Oreo seni bekliyor. Çabuk yakala.
Harika. Daha önce hiç bu kadar Oreo görmemiştim. Lezzetli. Çok iyi. Çok mutluyum. İnanılmaz derecede lezzetli. Sonsuza dek yiyebilirim onları. Harika.
Çok iyi. Ve hepsi bu kadar değil. Sütsüz Oreo ne ya? Senin için bir bardağım var. Kocaman bir bardak.
Neden? Bu adil değil.
Rica ederim Kate.
Ne kadar korkunç. Bu süt yüzünden kurabiyelerim paramparça oldu. Ama sorun değil. Çok lezzetli bir kokteyl yapabilirim. Ve onu içebilirim tabii. Kokteyl müthiş oldu. Teşekkürler, çok mutluyum.
Sevmedim bunu. Bu hiç eğlenceli değil. Pekala. Kendi sıra sende.
Ben de yeşil düğmeyi seçiyorum. Aa, bakalım. Aa, evet, Hubba Bubba sakızına bayılırım.
Herkes onlara bayılır. Hazırlan çünkü şu an bir sürü sakız alacaksın.
Harika. Kocaman bir baloncuk şişirebilirim. Şimdi bunu kanıtlayacağım. Ama önce bir süre sakız çiğneyeceğim. İşte bu. Al bakalım.
Vay be, balon gerçekten çok büyük. Onu patlatmak çok eğlenceli olacak. Hadi gel.
Of ya, şimdi duvara yapıştım. Ay, neden benimle bu kadar dalga geçti? Ay, sanırım bir düğmeye daha bastım. Solucanlar olmasın, yalvarırım. Hayır.
Kendi maalesef çok geç. Önümüzde bir sürü sürünen tatlı şey seni bekliyor. Çabuk onları yakala.
Aa, hayır. Artık her yerdeler. Kulaklarıma girecekler. Korkunç. Kendimi kötü hissediyorum.
Korkan teki. Kate, yine senin sıran.
Sütlü ve Oreo kokteyli inanılmazdı. Bakalım bu sefer bana neler gelecek? Bakalım. Ne? Limon sevmiyorum ama.
Sonunda eğleneceğim. Kate, senin için özel olarak bu limonları en küçük parçalara ayıracağım. Böylece her dilimin tadını çıkarabileceksin. Baksana. İşte bir sürü oldu. Hepsi de çok leziz. Pekala, hazır mısın? O zaman çabuk yakala.
Yeter bu kadar. Zaten ekşi hissediyorum.
Gerçekten çok iyi.
Bunu yemek zorunda mıyım? Ay. İğrenç.
Sanırım Kate biraz sıkıldı. Pekala Candy, düğmeye basma sırası sende.
Bu sefer şanslı olmalıyım.
Bal,
Harika.
Aynen. Çünkü o çok yapışkan. Candy, buna bayılacaksın. Deneyelim. Bir sürü resmen. Al bakalım.
Yapışkanmış, ne var bunda? Ama çok lezzetli. <laughs> Vay be, çok iyi. Bala bayılırım. Evet, çok lezzetli. Çok seviyorum balı. Çok teşekkürler.
Seni kimin desteklediğini biliyor musun? Arılar. Hey, buraya gelin. Sizin için bir sürprizim var.
Ha? Neden bu kadar çok Var. Yardım edin.
Neler oluyor sana?
Ay ay.
Yardım için teşekkürler. Size borçluyum. Kate, yine sana geliyorum. Bzz bzz bzz.
Yeter bu kadar limon. Tamam, bakalım. Hadi. Hayır, limonlar daha iyiydi.
Seni anlamıyorum. Bana öyle geliyor ki buna çok sevineceksin. Kokulu kedi maması. Al bakalım.
Hayır, bir sürü ya. Neden? Ne iğrenç bir şey. İstemiyorum bunu.
Tadını çıkar.
Kediler bunu nasıl yiyor ya? Bu iğrenç bir şey. Ay. Ha, şimdi bir kediye soracağız. Bak elimde ne var? Hepsi senin için. Denesene. İşte.
Ha, hapçı. Gideyim buradan. Kedilere alerjim var.
Umarım kırmızı düğmenin arkasında lezzetli bir şey vardır. Bakalım. Hayır, tavuk pençesi olamaz.
Sonunda onları kimin alacağını çok merak ediyordum. Kendi şanslısın. Yakala bakalım.
Aa, berbat. İğrenç görünüyorlar. Neden ya? Onları nasıl yiyeceğimi hayal edemiyorum. Ay, iğrençler, ısıramıyorum bile. Aptal ayaklar. Onlar yüzünden düğmeye bastım ve kokulu peynir aldım. Bugün kesinlikle şanssızım.
Kesinlikle öyle kendi. Bir tabak peynir seni bekliyor. Hayır, bunu denemelisin.
Benim suçum neydi ya? Tabii ya. Ne yapacağım? Ha, aklıma bir fikir geldi. Tamam, bunu kesin yapmam gerekiyor.
O berbat şey yiyor mu?
Tamam, şimdi zamanı geldi. Al bakalım.
Bu da ne böyle? Berbat kokuyor. Kendimi kötü hissediyorum.
Tavuk pençesi de esaretten kurtulmama yardım edecek. İşte böyle. Kate, seni de bırakmayacağım. Gidelim buradan. Koş. Aynı çılgın ve heyecan verici videoları kaçırmamak için hahanom kanalımıza abone olun.
Cool!